Ateş gibi kadındı. Geldi, yaktı, gitti. Yaşları bugün 60'lara yelken açmış erkeklerin o yılları kasıp kavuran Neriman Köksallar, Özcan Tekgüller, Aysel Tanjular neslinin ince, Avrupa'yı ve kibar temsilcisiydi. Hem film yıldızı hem de dansözdü. Müthiş güzel bir kadındı. Filmlerden dekolte fotoğrafları elden ele dolaşırdı. Baktığı yeri kasıp kavururdu. Sonra mı? Sonra her şey bitti. Bir hastane köşesinde gece yarısı. Üstelik kimsesiz bu dünyaya veda ettiğinde 77 yaşındaydı ve 35 yıldır iki göz oda evinden hiç dışarı çıkmıyordu. Hatta bir yatağı bile yoktu. Çamaşırlarını kovanın içinde yıkıyordu. Yaşasaydı bugün 81 yaşında olacaktı. Biraz filmi başa alalım. Selanikli bir baba ve Çerkez annenin ay parçası kızıydı o. Küçükken bile başına buyruktu. Bez bebek yerine erkek çocuklarıyla oynamayı seviyordu. Evcilik oynarken sanki büyümüş de küçülmüş bir anne gibiydi. Biraz daha serpildi. Gözleri ömre bedel cilveli bir kız oldu. Daha 16 yaşında Caddebostan plaj güzeli seçildi. O sırada Üsküdar Amerikan Kız Lisesi'nde eğitim görüyordu. Evde kimseyi dinlemedi. Yıldız Dergisi'nin artist yarışmasına girdi ve ikinci oldu. Yeşilçam'ın baba yapımcıları anında peşine düşmüşlerdi. O sırada Ankara Devlet Tiyatrosu'nda drama dersleri alıyordu. 19'una bastığı gün ilk filmi Üç Garipler için mukabeleye imza attı. O film kapalı gişe oynarken başroldeki Yakan Gözlerin sahibesi Türkiye Güzellik Yarışması'nda ikincilik tacını takıyordu. 17 yaşında sinemaya başladı, 26 yaşında bıraktı. 9 yılda 170 filmde oynadı. Dünya rekorunu kırdığının bile farkında değildi. Oynadığı filmlerin hiçbirini sinemaya gidip izlemedi bile. O tarihlerde Türk sinemasının en güzel vamp kadını olarak parmak ısırtıyordu. Rejisörlere hayır yoktu onun kitabında. En cesur sahnelere bile gıkı çıkmıyordu. En güzel, en seksi kadınlardan biri haline gelmişti. Yeşilçam'ın yakışıklı aktörlerinden Muzaffer Tema ile fırtınalı bir aşk yaşadı. Aralarında 25 yaş vardı. Güzel kadın dans etmek istiyorum dediğinde sevgilisi Muzaffer Tema sen dansöz değilsin diyerek karşı çıkmıştı. Büyük aşk bu yüzden bitti. Yaşam boyunca sadece bir kez nikah masasına oturdu. 1974 yılında Erdal Kasidecioğlu'yla evlendi. Bir yıl sonra da boşandılar. Evlilik ona göre bir şey değildi. Büyük gişe yapan filmlerin başrolündeki güzel kadındı o. Birdenbire dansöz olunca da seyirci onun filmlerini boykot etti, gitmedi. Yeşilçam'ın efsane Leyla'sı şok olmuştu. Ne yapacağını şaşırdı. Sanat yaşamını noktaladı. 1976 yılında tesettüre girdi. Kendini dine adadı. Hayatının son demlerinde banyosu ve mutfağı olmayan bir evde yıllarca yaşadı. Son röportajında söyledikleri çok şaşırtıcıydı. 35 senedir kimse bu eve girmedi.
Artistken de fazla insan sokmazdım evime. Yakınlarım gelir, yerde oturur. Koltuk da yok evimde. Yerde battaniyenin üzerinde yatıyorum 35 yıldır. Yatak mı alıp koyamazdım. Biri getirse atıverirdim dışarıya. Ben buyum, özgürüm. 5 katım var. Hepsini fakirlere verdim. O Yeşilçam'ın gelmiş geçmiş en güzel yıldızlarından biriydi. Türk sinemasında figüran olmadan başrol oynayan ilk kadın yıldız olarak tarihe geçti. Ancak şöhreti hiç sevmedi. Bir sabah uyandı ve bambaşka bir kadın oldu. Arkadaşlarına sık sık mana beni sarmaya başladı. Peygamberleri görmeye başladım, görüntüler geldi bana diyerek yakınıyordu. Bir dönem flört ettiği eski Sağlık Bakanlarından Yıldırım Aktuna'ya gitti. Başına gelenleri ağlayarak anlattı. Deliriyor muyum ben diye sordu. Doktor Aktuna şu cevap verdi. Deli olan insan deliyim demez. Aklın çok yerinde. Daha sonra tavsiye ettikleri için bir hocaya gitti. Hocanın sana Allah'tan bir davet var, bırakacaksın bu dünyayı, yoksa ölürsün tavsiyesini duyunca 5 vakit namaza başladı, kendini dine adadı ve hidayete ermenin hazzını ve mutluluğunu yaşadı. Şu itirafı çok ilginç. 30'larıma kadar çok aşklar yaşadım ama ondan sonra hiç olmadı. Ama çok lezzetli bir şeymiş. Anladım ki aşksız olmuyormuş.